Gelin sizinle azıcık dertleşelim. Bu videoyu dertleşmek için çekiyorum. Çünkü gerçekten derdim çok büyük. Yani hani o kadar büyük bir sıkışmışlığın içerisindeyim ki. Yani zamanında böyle çok büyük büyük sloganlarla peşinden gittiğimiz çocuk da yaparım, kariyerde mevzusu benim artık ayağıma dolanmış durumda. Kariyerimde belirli bir yere geldim. Çocuk ve ev hayatında da belirli bir yere geldim. Şu anda ikisini de bırakabilecek bir durumda değilim. Kariyerimi bırakıp işime devam etsem olacak gibi değil. O kadar yol yürüdüm. Bunca emeği nasıl heba edeyim? Evi bırakacak halim yok. İki tane çocuk var. Yani hani arada büyük bir sıkışmışlığım var. Ee, ve bu artık beni e, psikolojik olarak gerçekten yoruyor ve mental sağlığımı tamamen olumsuz yönde etkiliyor. Ve bu kaç zamandır da bunu düşünüyorum. Acaba çocuk da yaparım kariyer de lafı bir balon muydu? Yani hani bunun peşine takıldık gittik. Evet, bir kariyer yapalım dedik. Bir şeyler kendimize katalım dedik. Evde kalmayalım dedik. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne gibi bir sürü şeyi yaptık, düşündük. Kadın dedik, özgürlük dedik, e, şu dedik, bu dedik. Ama acaba galiba doğru muydu? Doğru mu yaptık? Yani her on senede bir e, doğrularla yanlışlar yer değiştirirken şu anda yer değiştirmesi gereken doğru ve yanlış bu mu acaba? on sene önce kariyer yapmak kadınlar için e, gerekli bir şeyken şimdi sorguluyorum. Acaba gerçekten gerekli mi? Gerçekten kariyer yapmak zorunda mıyız? Yani hem kariyer yapıp hem evi yönetmek zorunda mıyız gerçekten? Bu, bu beni çok yoruyor gerçekten. Gerçekten bu beni aşırı derecede yoruyor. Siz yorulmuyor musunuz? Sadece ben mi yoruluyorum? Yani anlamıyorum yani. Hepsini bir arada götürebilenler nasıl götürüyorlar? Ben artık uykusuzluktan perperişan oldum. Zombiye döndüm. O kadar az uyuyorum ki ve o kadar az uyuduğum için algım o kadar karışık ki hiçbir şeye yetişemiyorum. Tamamen bir yetersizlik duygusu içerisindeyim. Yani hayatımda her şey yarım. Sanki her şey yarım ki sankisi fazla, gerçekten her şey yarım. İş yerinde işime tam olarak odaklanamıyorum çünkü devamlı bir telefon trafiğim oluyor. Yok okuldaki çocuğu takip et, yok annene bıraktığın çocuğu takip et. Ondan sonra yok e, akşam ne yemek pişirsemi düşün. Bu şu, bu ne marketten ne alınacaklar. Akşam eve gidince ne yapılacaklar. Yani yüzde yüz kendimi işe veremiyorum. İşe verdiğim verimim yüzde yetmiş. Yani hani yüzde yetmiş verimle çalışmak da yani benim potansiyelime bir hakaret gibi geliyor.
E, yüzde yüzümü versem bu sefer öteki tarafı kaçırıyorum. Akşam eve gelince tamamen beynim dolmuş oluyor. Ne çocuğuma, e, çocuklarıma hani e, ya çok acı olacak ama tahammül edemiyorum yani hani gerçekten, çünkü artık kafam yorulmuş oluyor. Oturmak, dinlenmek, beynimi dinlendirmek istiyorum. Ama geliyor, e, büyük kızım geliyor, işte anne şu okulda şu oldu, bu oldu falan bir sürü şey anlatıyor. Allah'ım seslerini eksik etmesin yuvamdan. Ama yani hani bu bir yerde artık hani onu mu dinleyeceğim, e, minik bebeğimi dinleyeceğim, döneceğim ev işlerini mi yapacağım, yani hani yani hani kadın mı olacağım, e, anne mi olacağım, ev kadını mı olacağım, eş mi olacağım, çalışan mı olacağım? Yani o kadar büyük bir şey ki bunların hepsi. Ben bunların arasında çok sıkı, çok sıkıştım. Gerçekten çok yoruldum. E, bu yorulmuşluk beni artık gerçekten çok yoruyor. Yapacak da bir şey yok aslında. Şu anda ben tek değilim diye düşünüyorum. Kiminle konuşsam aynı yorgunluk içerisinde. E, kariyer yapmamış olsak, şu anda e, çalışmasak da tek bir kişinin maaşıyla geçinebilecek bir ekonomiye sahip değiliz maalesef. E, yani bilmiyorum. Tamam, evet, kadının kendine ait bir gelirinin olması lazım. Ee, çalışmasak, hani ekonomik kaygılarımız olmasa, çalışmasak, evde otursak, çocuğumuza baksak, büyütsek, ya bunlar ne kadar büyük nimetler aslında. Ne kadar büyük e, bize verilmiş. Ee, yani hani bilemiyorum, doğru kelime nedir bilmiyorum. Yani hani doğru kelime nedir siz biliyorsanız siz yazın ne olur aşağıya. Yani hani çok zor. Gerçekten çok yorgun hissediyorum kendimi. Uyumuyorum ya. Gerçekten uyuyamıyorum. Cumartesi pazardan çıktım. Pazartesi bugün ve o kadar yorgunum ki asla dinlenmiş bir şekilde işe gelmedim. Yani hani ama bu da aslında büyük büyük. Yani şimdi, şimdi cam tavan cam tavan diyoruz. Kadınlara kariyer olanağı çok fazla sunmuyorlar diyoruz. Aslında bir yandan işverenin gözünde bakınca işverene de hak veriyorum. Ben yüzde yetmiş enerjiyle çalışıyorum. yüzde yetmiş potansiyelle çalışıyorum. Yani hani ama hafta sonu dinlenmiş bir erkek işe geldiğinde benimle aynı e, enerjiyle gelmiyor. Yani hani onun enerjisi yüzde yüz geliyor. Çünkü hafta sonu dinlenmiş, kafasında başka hiçbir şey yok, düşünce yok. Ee, e, tamamen işine odaklanıyor. Ee, ama ben öyle değilim. Yani hani ben şu anda düşünüyorum, benim bu akşam ütülenecek bir sürü çamaşırım var. Katlanacak, yerleştirecek bir sürü çamaşırım var. Yani hani yani yemeğim yok, yemek yapmam lazım. Yani dediğim gibi şimdi nereden nereye geldik? Yani işverene de hak veriyorum. yüzde yetmiş potansiyel, potansiyelin yüzde yetmişini sergileyen biriyle yüzde yüzünü sergileyen birine de aynı olanaklar sağlanamaz diye düşünüyorum bir yandan da. Ben işveren olsam nasıl tepki veririm diye düşünüyorum.
Sonra mesela bizim bir de şu derdimiz var. Çocuk hasta oldu, kadın evde. İşten izin alacaksın. Ona, ya ben yıllık izinlerimin hiçbirini dinlenmek için kullanmadım. Şimdi sayıyorum sayıyorum bakıyorum tüm yıllık izinlerimi çocukların hasta olduğunda kullanmışım. Ondan sonra e, annem hasta olmuş, çocuğu bakamamış, evde durmam gerekmiş. O yüzden bakmışım, kullanmışım falan. Yani hani e, çocukları bir yerlere götürmek için kullanmışım. Asla yıllık iznimi ya bir dinleneyim diye kullanmamışım. A bir tanesini de böyle temizlik yapmak için kullanmışım. Bir günümü de yani hani ev almış başına gitmiş. Yıllık iznimden bir gün kullanmışım. Gitmişim temizlik yapmışım o günde yani. Ya inanamıyorum yani. Ya kendime yüklendiğim yüke bakar mısın? Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Ne olacak? Neyi bıraksam hiçbirini bırakamıyorum. Ya şu anda yani hani kariyerimde yani bu, ya bu şurada şunun şurasında mali müşavir olmam, ruhsat almama çok az bir şey kaldı. Buradan sonra bırakamam. Ama bu mental yorgunluk çok zor ya. Çok zor yani. Hani yapan nasıl yapıyor? Ya muhakkak etrafında ona yardım edenler var. Ee, bana da yardım edenler var. Evet ama em, yani hani annem çocuğuma bakıyor, yardımcı oluyor. E, eşim ev işlerine e, elinden geldiği kadar yardımcı oluyor ama yani hani bu yetmiyor ki. Yani biz kadın olarak D N A'mızda, kodlarımızda bunların hepsini tek başımıza yüklenmek var aslında. Ben evde yani e- ev olarak da görmüyorum aslında. Ben hani elime aldığım her şeyi yüzde yüz tamamen kendi kontrolümün ol, alt, kendi kontrolümde olmasına alışkın biriyim ve bunu istiyorum. Kendi kontrol etmediğim hiçbir şeye yüzde yüz güvenemiyorum. O yüzden işte eksik kalıyorum, birilerinden yardım istiyorum. Evde eksik kalıyorum, birilerinden yardım istiyorum ve bu benim kontrolüm dışında dışına çıkıyor. Ve böylece de ee, bunlar beni beni anksiyeteye sürüklüyor. Yani bunun başka hiçbir izahı yok. Yani hani gerçekten düşününce yani benim anksiyetem tutuyor. Anksiyetem yani hani kendi kendime şu anda böyle bir tanı koyabilirim aslında. Benim anksiyetem var. Çünkü çok tedirginim. Yani iş yerinde birine bir hani ya şuna yetişemiyorum sen yap dediğim şeyde aklım oluyor. Yani yaptı mı acaba, etti mi acaba, şöyle mi oldu, böyle mi oldu? Bugün işe gelmesem yani evde durduğumda mesela e, muhakkak telefonla bir şekilde bir şeyleri yönlendirmek istiyorum. O kadar çok hani her şeyde hakimim ki ister istemez de herkes de bana da soruyor. Şu şöyle mi olacaktı, bu böyle mi olacaktı? Yani tamamen e, işi bırakamıyorum. E, evde kaldığımda da Evin işi, işlerine yetişemiyorum. Ya arkadaşlar yazın ya. Allah aşkına yazın yani şunun altına. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Siz nasıl yetişiyorsunuz? Ee, bu, bu, bu bir tek benim sorunum mu? Bu sorunla bir ben mi baş edeceğim? Bir tek benim mi başıma geliyor? Siz nasıl yaptınız ya? Allah aşkına çalışanlar siz yazın aşağı. Siz nasıl yapıyorsunuz? Plan yap, program yap. Şöyle yap, böyle yap. Ya yürümüyor, yürümüyor, yürümüyor. Yani hani hiç yaptığın planı bir gün yapsan ikinci gün uyamıyorsun. Öyle bir hani e, hayatın içindeyiz ki yani beklenmedik bir sürü şey çıkıyor. Yani hani <sighs> bilmiyorum ya, çok dertliyim şu anda, gerçekten çok doluyum. Şunun şurasında şurada yani hani iş yerinde on dakikalık bir aram var. Yani hani iki sevkiyat arası diyeyim. Onda da artık yani hani bulandım imdat diye bağıracağım ama dedim ki yani gelin bir dertleşelim, bir anlatayım ya. Yazın aşağı, yorumlarda buluşalım. Ne olur yani hani siz nasıl yaptınız? Ben mi yapamıyorum? Ee, ya da yapanlar nasıl yapıyor? E şu Instagram'da görünen fenomenler her şeyi nasıl hallediyorlar? Ya tamam evet onlar da sadece göstermek istedikleri yerleri gösteriyorlar. Eyvallah, buna da katılıyorum. Yani ben de olsam ben de öyle yapardım. Yani masamın mesela şu anda size döndürsem masamı, e, yani şurada video çekecek alan kadar yeri açtım. Gerisi bir sürü evrak dolu. Oraları görmüyorsunuz ki. Yani hani Instagram da böyle bir yer. Evet ben bunun da farkındayım ama bu yetersizlik duygusunu nasıl aşacağız? Nasıl kendimizi ger- gerçekten yeterli hissedeceğiz? Bu çok zor. Ne tam anlamıyla anne olduğumu hissedebiliyorum. Ne tam anlamıyla ev kadını olduğumu hissedebiliyorum. Ne tam anlamıyla çalışan biri olduğumu hissedebiliyorum. Hiçbir şeyi yüzde yüz hissedemiyorum. Bu böyle olmamalı, bu böyle gitmemeli. Kadınların üzerine bu kadar yüklenilmemeli. Gerçekten çocuk da yaparım, kariyer de balon mu? Ve biz bu saçma sapan balonun arkasında sürüklendik gittik mi? Bilmiyorum ya. Birkaç gündür bunu, bunu sorguluyorum. Gerçekten bunu sorguluyorum. Yani bilmiyorum, acaba okumasaydım, bu kadar çalışmasaydım, kariyerimde bu kadar ilerlemeseydim, sadece ev hanımı olsaydım daha mı mutlu olurdum, daha mı farklı bir hayatım olurdu? Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Neyse, bu da böyle bir iç döküştü. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlara yazın. Buluşalım, orada konuşalım, sohbet edelim. Bu, bu tek benim sorunum olamaz. Yani bu sorunu bir tek ben yaşıyor olamam yani. Hani muhakkak bu bir kalabalığın içerisindeyiz. Birbirimize destek olalım. Kendinize iyi bakın.